Son Durak sizler için Almanya'da her hafta olduğu gibi bu haftada vatandaşla sohbetlerine devam etti. Gurbette Almanya'da çalışan Türkiye'liler içinse memleket hasreti bir hayli farklı.
Bir haber aldık. Bir arkadaşımız iki gündür bizi bekliyormuş. Çok beklettik. Bir gidelim, bir halini hatırını soralım. Hadi bakalım. Ya çok özür diliyorum. Geç kaldım.
Abicim merhaba.
Çok e, arkadaşlar şimdi söyledi. Bizi bekliyormuş iki gündür. İsmini alabilir miyim?
Samet Dindar abi.
Pardon?
Samet Dindar.
Samet.
Samet abi.
Ne var ne yok?
İyi abi, sizden ne var ne yok?
Ne olsun? Geldik işte, bizi bekliyormuşsun. Sohbet etmeye geldik.
E, bekledik, sohbet edelim abi, buyur.
Yağmurda beklettik seni, kusura bakma.
Ya burada beklediniz iki saatten, iki günden beri burada bekliyorum.
Ya vallahi nasıl nasıl affettireceğiz kendimizi şimdi sana?
Yani bana bir like verirsen.
Bak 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 bak. Lyca diyorsun. Biliyor musun Lyca'nın hizmetlerini, servislerini?
Biliyoruz.
Biliyorsun.
Kullanıyorum.
Kullanıyorsun.
Tabii.
Çok güzel. Şöyle söyleyeyim. E, ne kadardır buradayız?
Ben doğduğumdan doğma büyüme da, ben toptancılık yapıyorum Gelsen Gitsen'de dayımla beraber.
Doğma büyüme. Ne işle meşgulüz? Çok güzel. Çok, aile burada.
Aile burada, komple buradayız. Gelsen gitsen.
E, evli bekar.
Ben şu anda nişanlıyım. Daha yeni nişanlandım.
Eyvah. Yaş kaç Samet?
Yaş şu anda yirmi abi.
yirmi yaşında nişanlandın.
Evet.
İki gün bizi burada bekledin.
Bekledim.
Lyca Mobile istiyorsun.
İstiyorum abi.
Yani var ya, bu akşam ağlayacağım ben senin için ya.
<laughs>
Vallahi Allah mesut etsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Mutlu muyuz?
Çok mutluyum. Kendisi nişanlım daha dün Türkiye'den geldi. Şu anda zaten uçuyorum.
Yengemiz Türk.
Tabii canım. Elhamdülillah.
Çok güzel. Memleket neresi?
Zonguldak abi.
Zonguldak. Ya bugün üçüncü Zonguldaklı sensin galiba.
Ya burası genellikle zaten Zonguldak bölgesi.
Öyle mi?
Tabii zaten ee, nasıl diyeyim, yeraltı falan derken bu taraf, Recklinghausen tarafı, bu yani yüzde doksanı Zonguldak.
Tam olarak neredeyiz biz Samet'ciğim? Bize bir hatırlatır mısın?
Abi şu anda Gelsen Gitsen'in tam ortasındayız. Gelsen Gitsen.
Burası tam merkez mi?
Burası tam merkez. Topkapı Kebap House'un tam önünde duruyoruz. İşte tam ortası diyebiliriz yani ya.
Anladım. Burada burada genelde genelde Türk çoğunlukta.
Gelsen Gitsen sen önde. Genellikle yüzde seksen, yüzde seksen beş böyle hep Zonguldak'ta bizim memleket. Türk'üz. Hepimiz yani her ikinciyi sorsan Türk.
Nedir buranın buranın nüfusu nedir?
Abi nüfusu nüf, tahminde ne diyeyim de ben şu anda kendim doğma büyüme buralıyım da.
Bir fikrin var mı? Bir tahminde bulunabilir misin? Doğma büyüme buralısın. O yüzden soruyorum.
Gelsen gitsene bilmiyorum ama. Ben kendim gelsen gitsene gelmiyorum çünkü.
He, çok uzaktan mısın sen?
Biz burada iş yapıyoruz. Yok ben Recklinghausen'dayım şuradan yani. yirmi kilometre.
Ee, burayı bilmen lazım. Tahmini bir şey söyle o zaman. Bak izleyicilerimizi bilgilendirelim.
Vallahi ne diyeyim abi. Vallahi abi şimdi iki günden beri de iki günden
Ya iki gündür bekliyorsun, sohbet ediyoruz burada. Bana diyorum ki buranın nüfusunu gelsen köşenin bana nüfusunu söyle, tahmin et diyorum.
tahmin ediyorum abi kaç kişi.
Ya sokaktakileri sayma Sametciğim, öyle öyle.
iki milyon, üç milyon. Ben iki günden beri sayıyorum, sayıyorum, bitiremedim bir türlü.
<laughs> Ben tekrar özür diliyorum senden valla.
Ne demek? Estağfurullah.
Ama bir tahmini bir rakam söyleyemiyorsun yani. Nedir buranın büyüklüğü?
Ya tahmini diyemiyorum abi, büyük ya, sen gitsen büyük yani.
Var mı otuz bin?
O fazladır.
Fazla.
Fazla. Fazla. Kat kat.
elli bin falan var. Kat kat fazla.
Kat kat fazla. Milyona da çıkabilir yani.
Okey. Lyca Mobile dakikası bir sente konuşturuyor Türkiye'de. Bunu biliyor musun?
O yüzden aldım zaten.
Neyi aldın?
Neyi aldım?
Lyca Mobile'ı mı?
Lyca Mobile.
Ne zaman aldın?
Yaklaşık iki ay oluyor.
İki ay önce. Bizi iki gün bekledin ama iki, iki ay önce Lyca Mobile aldın.
Ya, ya da ikinci telefon olarak kullanıyorum. Hani Türkiye arama olursa.
Samet, kamera var diye mi yapıyorsun sen bunları? Gerçekten var mı?
Gerçekten var. İsterseniz şu arabaya gidelim. Göstereyim kartı, inanmıyorsanız.
Arabaya gidelim kartı göstereyim diyor.
Ya şurada yani.
Ya buraları keseceğiz zaten montajda, biliyorsun değil mi? <laughs> Vallahi mı? Araba uzakta mı?
Araba şurada ya.
Hadi lan. Tamam, telefon var mı? Şimdi Samet dedi ki ben de Lyca Mobile var. Arabada gelin göstereyim. Geldik abi, bir arabayı çeksene. Sametçim ne oldu?
Abicim ben bankaya geldim zaten iş yerinden. İsterseniz firmaya da gidebiliriz. Telefonların ikisi de Türk şeyde, firmada. Firmada zaten buradan iki kilometre mi ne?
Samet diyor ki telefonların ikisi de firmada kalmış. Ya Samet yapma bize bunu.
Oldu abi, ne yapayım? Acele var abi.
Lyca Mobile'ım var diyorsun yani. Ben inanmıyorum.
İnanma. O zaman ver bir tane de.
Acıdım, acıdım. Gel, gel böyle çık. Tamam. Arabasını da gördük Samet'in, gel.
Yok bu öbür araba ya.
Ha bu öbür araba. Samet ne işle meşguldük? Bir daha alalım.
Abi toptancılık yapıyoruz, gel sen gitsen.
Abi, abi ne toptancılığı yapıyor? Ne satıyorsunuz?
Et.
Et üzerine.
Helal et kesiyoruz abi.
Çok güzel.
Satıyoruz.
Et fiyatları nedir?
Allah sen gel, biz güzel bir şeyler yaparız yani, sorun değil yani.
Şimdi sen biraz reklam olacak ama mekan burada değil mi?
Mekan burada abi, buradan.
Bu ana cadde üzerinde mi?
Ana cadde üzerinde.
Tamam. Samet deyince herkes biliyor mu seni?
Ya gelsen gitsen de Güven Flash dedim mi?
Tamam, reklam almayalım dedik. Sen reklam yaptın. Samet diyorum ben.
Samet dedim mi de bilirim.
Tamam. Sametçiğim, çok güzel bir arkadaşımsın.
Teşekkür ederim abi.
Nişanlanmışsın genç yaşta.
Sağ olasın.
Vallahi. Senin adına çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Allah uzun ömürler sevdiğinle.
Amin.
İnşallah.
İş.
Sana Lyca Mobile verelim. Vallahi.
Ver abi.
Olsa da olmasa da sana bir tane Lyca Mobile verelim. Şu mikrofonu senden rica ediyorum, tut.
Ver abi.
Bak şöyle kamerada göstereyim de boş torba veriyor demesinler.
Tamam. Göster abi. Çıkar abi.
Görüyorsun değil mi? Üzerinde de bak üç elli euro yüklü.
Tamam abi.
Bunu böyle takıyorsun, konuşuyorsun. İçinde de ufak tefek hediyelerimiz var. Bak şunu da bunu göstereceğim.
Teşekkür ederim abi. Burada güzel arabamıza.
Heh, araba kokusu.
İki tane varsa.
Ya Samet sen valla zorlu çıktın ya.
<laughs>
Zorlu çıktın. Tamam ayarlayacağım. Öbür torbada ayarlayacağım sana. At onu da buraya.
Tamam abi.
At.
Teşekkür ediyorum.
Kendine çok çok iyi bak.
Görüşürüz abicim. Kendine iyi bak.
Allah mesut etsin.
Sağ ol.
Yeah, we represent.